Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere bir köpek parkının nasıl olması gerekli olduğu ve dizaynının nasıl planlanması gerekli olduğu konusunda bilgi vermek istiyorum. Şimdi tüm köpek sahipleri, özellikle de büyük şehirlerde yaşayan, şehir merkezlerinde yaşayan köpek sahiplerinin en büyük problemi köpeklerini gezdirecek parkların kısıtlı olması, sınırlı olması, şehir merkezlerinde parkların sayısının azlığı veyahut da parkların küçüklüğü ve köpeklerini tabii ki kanunen kayış altında gezdirmek zorunda olmaları ve köpeklerin özgürce koşup oynayacakları bir alana sahip olamamak en büyük problemlerden bir tanesi. Ve buna bağlı olarak tabii ki bir gereksinim ortaya çıktı. Bundan yaklaşık on on beş yıl önce ilk örneklerini görmeye başladık. Köpek sahiplerinin talepleri ya da sivil toplum örgütlerinin talepleri üzerine bizim yaptığımız bir takım çalışmalar, özellikle de yerel yönetimlerle yapılan çalışmalarla e, köpek parklarının oluşturulması ve buralarda özellikle şehirde yaşayan köpeklerde köpeklerin hem özellikle sosyalizasyonun bir komponenti olan oyun algısını şekillendirebildikleri hem de özgürce koşup oynayıp kayış tansiyonu olmadan gezebildikleri bir alana sahip olma. Şimdi tabii ki eğer bulunduğunuz bölgede bir köpek parkı oluşturulması isteğiniz varsa, biraz önce de söylediğim gibi mutlaka köpek sahipleriyle birlikte bir dilekçe yazıp imza toplayıp yerel yönetimlere başvurabiliyorsunuz ya da sivil toplum örgütleri aracılığı ile onlarla kooperasyon içerisinde yerel yönetimlere başvurup e, isteğinizi belirtebiliyorsunuz düzgün bir dilekçe ise. Eğer yerel yönetimlerde bir yer oluşturabiliyorlarsa buna genellikle sıcak bakıyorlar, çok da soğuk bakmıyorlar. Yeter ki mantıklı talepler şekillensin. Ama tabii Türkiye'de köpek parkları, bu yurt dışında da ilk başlarda böyleydi emekleme evrelerindeyken. Evet, bir şey yapılıyor ama sadece yapılmak için yapılıyor ve dizaynları genellikle yanlış, planlamaları genellikle yanlış. Gerçekte bir köpek parkı nasıl olmalı? Yapılmışken doğru yapılması en doğru, çünkü yapılmış bir şeyi düzeltmeye çalışmak çok daha zor ve zaten böyle bir imkanı yakalamışken, bir yerel yönetim size böyle bir imkan sağlamışken bir de bunu düzeltin, sağını düzeltin, solunu düzeltin. Biliyorsunuz bunlar bir sürü prosedür içeriyor. Çok zor olacaktır. O yüzden köpek parkının dizaynını da e, başvurduğunuz yerel yönetime mutlaka sunmanız gerekiyor ve nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bir köpek parkının bir kere öncelikle lokasyonunun doğru belirlenmesi gerekiyor. Lokasyonlar hiçbir zaman cadde ve trafiğe ve şehir devinimlerinin çok yüksek olduğu kavşak noktalara kurulmaması gerekiyor. Çünkü bu tip yerler hem kazaların yaşanma ihtimali açısından risklidir hem de ses, gürültü ve insan akışının çok fazla olması köpekleri e, parka götürmemizin sebebi olan rahatlamaları ve özgürce koşmalarını birazcık stresli bir pozisyonda yapmalarına neden olacağı için doğru lokasyonlar değildir. Bunun haricinde yine çocuk parklarının veyahut da okulların yakın bölgelerine yapılmamasında da fayda var. Bir kere en başta lokasyon çok önemli. İkincisi tabii ki köpek parkları mutlaka izole, yani çevrili yapılması gerekiyor. Ve bu çevrili yapıda önemli olan nokta mutlaka panel çitlerin kullanılması ve köpek parkının sınırlandırıldığı alanın kesinlikle köşeli olmaması gerekiyor. Yani kare ya da dikdörtgen, yani köşeler içeren bir sistemin olmaması gerekiyor. Burada olması gereken şey köpek parkının oval ya da elipsoid bir şekilde, yani yuvarlak hatlara sahip kapatılması gerekiyor. Bunun sebebi de şu: eğer köşeli bir sistem olursa dikdörtgen ya da kare ya da buna benzer e, hegzagonlar falan olduğu takdirde içeride üçlü, dörtlü, beşli gruplar şeklinde oynayan köpeklerde özellikle bazı köpeklerin kaçma veyahut da saklanmak hedefi olarak köşeye sıkışmasını engellemektir. Çünkü köşeler sıkışma oluşturacaktır. Bu da bazı köpeklerin özellikle çekinik karakterli ya da tecrübesiz, sosyal algıları zayıf olan ya da yeni şekillenmekte olan köpekleri sıkışmasına neden olacaktır. O yüzden köpek parklarının her zaman oval yapılanması, yapılanmada olması gerekliliği önemli bir noktadır. Ve tabii ki yapılan panel çitlerin köpeklerin atlayamayacağı yüksekte, yükseklikte dizayn edilmesi ve mutlaka yere sıfırlanması, en güzeli bordür taşın üstüne e, fixlenmesi gereklidir. Çünkü e, toprağa kazmak ve alttan çıkmak gibi bir kurgu veyahut da kaçmak ve bir kazanın yaşanması ya da toplum sağlığını tehdit edecek bir durumun e, şekillenmesine de engel olmak açısından bu önemlidir. Ve tabii diğer bir nokta, köpek parklarının zeminleri her zaman e, yenilenebilir zeminler şeklinde kurgulanmalı. Çok büyük bir alan olmadığı takdirde, ki çok büyük köpek parkı alanı zaten tanınmıyor genellikle, çim bıraktığınız takdirde bir süre sonra o çimler ölüyor ve yerini çok kötü bir çamura ve enfektik, enfekte olabilecek bir ortama bırakıyor. O yüzden köpek parklarının zeminlerinin Özellikle değiştirilebilir, temizlenebilir, zaman zaman farklılaştırılabilir malzemelerden ince, çok ince dere taşları olabilir, küçük ve ince dere taşları olabilir ve yenilenmesi sağlanacak şekilde ilk önce tesviye edilip parkın daha sonra da bu malzemenin serilmesiyle e, bu tip bir malzemeyle hem çamur ve pislik engellenmiş olur hem de yenilebil-, yenilenebilir bir yapı, bir zemin oluşturulmuş olacaktır. Tabii köpek parklarında diğer bir nokta, ilerleyen dönemlerde içeriye e, zemin yenilemesi için iş makinesi girmesi gerekirse mutlaka bir kapının böyle iki metrenin üstünde yapılması ve giriş çıkışı sağlanması gerekmektedir. O yüzden kapıya da dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki köpek parklarında şu ayrımı yapmak da çok önemli. Köpek parklarında büyük köpeklerle küçük köpekleri birbirinden ayırmanız çok önemli. Yani mekansal bir ayrım olması gerekiyor. Bir köpek parkını üç birim düşünürsek bir birim küçük ırklar için ayrı, iki birim büyük ırklar için ayrı alan oluşturulması en doğru sistem olacaktır. Ve köpek parkının bir giriş kapısı, bir de çıkış kapısı olması gerekiyor ve kesinlikle çıkıştan kimsenin giriş yapmaması, girişten de çıkış yapılmaması ve girişin mutlaka sahanlıklı bir sistem, yani iki kapılı bir sistem olması gerekiyor. Tıpkı alışveriş merkezlerindeki ısı kaybı oluşmaması için yapılan sahanlık sistemleri gibi bir kapıdan girdiniz, parkın içerisindeki köpeklere henüz teması olmuyor köpeğinizin. O sahanlık kısmında bir gözlemleme, diğer köpeklerin gelip onu tel arkasından bir koklaması imkanı, birazcık orada bir oryantasyon imkanı sağlayıp daha sonra ikinci kapıdan parkın ana bölümüne, yani açık alanına girme imkanının sağlanması gerekiyor. Mutlaka bir giriş kapısı, bir çıkış kapısı ve giriş kapısının dediğim gibi sahanlıklı bir kapı sistemiyle yapılması kazaların veyahut da işte köpeklerin bir anda tanımlamak hedefli köpeğin üstüne hücum etmesini engellemek hedefli olarak doğru bir uygulama olacaktır. Bir de tabii ki köpek parklarına en önemli noktalardan biri, maalesef Türkiye'de bu, bu hata çok yapılıyor. İşte genellikle bir firmaya taşere ediyor yerel, yerel yönetimler. Firmada getirip köpek parkının ortasına çeviklik ekipmanları koyuyor. Bir kere çeviklik, köpekler harekete duyarlı canlılardır. Şurada üç tane köpek oynarken benim köpeğim zaten çeviklik parkurunu kullanamaz bir. İkincisi, çeviklik parkurları özellikle parkta köpekler serbest bırakıldığında dört beş köpek koşarken çarpmalar ve çok ciddi ortopedik e, sakatlanmalara neden olabilir. Agility yani çeviklik parkuru tamamen başka bir amaca hizmet eden bir kurgudur. Bunun kesinlikle başka bir yerde eğer gerçekten de çeviklik yapma e, isteği olan hayvan sahipleri varsa ki bunun bir mentor eşliğinde yapılması gerekir. Yani bilinçsiz bir şekilde çeviklik parkuru kullanılması zaten doğru değildir. Hayvanın sağlığı açısından tehlike oluşturabilir. Bilmeden çalışılması, ısınmadan bir köpeğin çeviklik parkuruna tabi tutulması ki kaldı ki biz ne istiyoruz? Köpek parkları mümkün olduğunca geniş ve büyük olsun ki köpekler özgürce koşabilsin. E biz şimdi oraya beş altı tane çeviklik engeli konulduğu anda zaten alan daracık oluyor ve hayvanlar o çeviklik parkurlarına çarpıyorlar, aralarından geçmek zorunda kalıyorlar. Korkan köpekler oralarda bir yerlere sıkışıyor. Yani çeviklik parkuru kesinlikle olmaması gerekiyor. Çok iyi bir şeymiş gibi konuluyor ama hiçbir şekilde doğru amaca hizmet etmiyor. Çeviklik parkuru apayrı bir şey, profesyonel ve mentor eşliğinde çalışılması gereken bir şey. Bir de baktığınızda çeviklik parkurlarının çoğunun ahşap materyallerden çivi kullanılarak falan dizayn edilmiş şeyler. Zaman içerisinde bunlar yıpranıyor, tahtalar kırılıyor, köpekler kemiriyor, çiviler çıkıyor, daha büyük bir tehlikeye dönüşüyor. O yüzden köpek parkının boş olması gerekiyor ve sadece bir iki tane bank konulması gerekiyor. Çünkü neden? Eğer çoklu böyle istasyon banklar kurulursa insanlar orayı işgal ederek işte orada çekirdek çitleyip ondan sonra bir şeyler içip çöplerini de ortaya bırakıp ve kendi sosyalizasyon hedefleri olarak kullanmaya başlayabiliyorlar. Sadece dinlenme hedefli bir iki bank köpek parkını hem kişinin başkalarının, başka köpeklerin hakkını da gasp etmeden köpeğini koşturup oynatıp ondan sonra vakitlice alıp köpeğini gitmesi ve başka köpeklerin de o parkı kullanmasına imkan sağlayacak şekilde insan konforu oluşturulmaması gerekiyor. Bir diğer önemli nok- nokta da çok ağaçlık ve gölge bir yer olmamalı köpek parkları. Çünkü gölgeler hem bakteri ve virüs üremesi için uygun alan oluşturur hem de kene ve pirelerin yaşaması için uygun alan oluşturur. O yüzden çok fazla ağaçlıklı, çok fazla gölgelikli yerlere de yapılmaması gerekiyor. Tabii ki bir iki gölgelik mutlaka insanlar için de köpeklerin de gölgelenmesi için konulacaktır ama çok ağaçlıklı, çok gölgeli yerler özellikle paraziter enfestasyon ve bakteriyel enfestasyon ve mantar enfestasyonu açısından risk oluşturacaktır. Ve mutlaka köpek parklarının giriş ve çıkışlarına ağzı kapaklı bidonlar, yani dışkı toplanıldığı zaman dışkıların atılabileceği kapaklı bidonlar konulması ve mutlaka da e, iç kısımda da veyahut da giriş kısmında da e, poşet istasyonlarının konulması gerekiyor. Bu poşetleri de o parkın müdavimlerinin tedarik ederek sürekli yenilemesi ve dışkıların mutlak, mutlaka toplanması gerekiyor o bölgeden. Ve diğer bir önemli noktada parkı kullanacak olan kişilerin kuralları öğrenmesi açısından parkın önüne parkın kullanım kurallarını, kılavuzunu içeren bir tabelanın konulması ve insanların da bunu okuyarak bilinçlenmesi ve ona göre hareket etmesini sağlamak gerekiyor. Evet arkadaşlar, köpek parkları özellikle şehirde köpekleriyle yaşayan insanların köpekleri için özgürce koşabilecekleri alanlar oluşturması açısından oldukça önemli. Ama siz bu isteğinizi bir yerel yönetime bildirecekseniz toplanıp köpek sahipleri mutlaka dizaynı konusunda da bir plan iletmenizi tavsiye ederim. Çünkü eğer bunu yapmadığınız takdirde kafalarına göre bir dizayn oluşturuyorlar, gelenekçi bir dizayn. Bu da köpekleriniz için güzel bir alan oluşturulacak imkan varken o alanın yanlış şekilde kurgulanmasına neden oluyor.